Hayatın içinden, her telden, TV'den herkese selamlar. Bu bir açılış, kutu açılışı, ürün tanıtım videosu oldu arkadaşlar. Bizim taksi için bazı şeyler lazımdı. Ayrıca traktör için bazı parçalar lazımdı. Onları sipariş ettim. Sizlerle paylaşmak istedim. Ürünümüz Aras Kargo'dan geldi. Bu neymiş bakalım. İstediğim eşyaların listesi bu. Şu şekilde adres falan yazılı. Bunu bir kenara atıyoruz. Evet, bilgilendirme, istediğim eşyalar falan, yukarısı gözükmesin. Evet, bu şekil eşyaların listesi. Evet. Bunu da bir kenara bırakalım. Şimdi poşetimizi açalım. Evet. Poşetimizi de bir kenara atalım. Şimdi ürünlerimizi yavaştan tanımaya başlayalım. Hadi. Evet, bu makaron daralan kablo 3 milim, yanmaz bu. Isıya dayanıklı. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Bunu çok ısınan kablolarda, yanan kablolarda bunları kullanabiliriz. Çok işlevli. 1 metre sadece 4 liraydı. Dedim bunları sipariş etmişken bunu da alayım. Denk geldim, bunu da aldım. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Şimdi cam sigortalarımızı ayıralım şöyle. Bıçak sigortalarımız. Evet. Bıçak sigortalar arkadaşlar üzerinde yazıyordu zaten 5 amper, 40 amper, 7,5 amper, 20 amper, 25 amper, 3 amper, 10 amper, 15 amper, 3 amper şurasında yazıyor ve 30 amper. Şurasında arkadaşlar bunlar takside kullanılıyor. Traktörler bizim New Holland olduğu için o traktörlerde kullanılıyor. Şurası arkadaşlar eğer amper fazlaysa, akım fazla çekerse şu ortadaki tel kopuyor ve diyelim ki traktörün farları mı yanıyor? Farlara zarar vermeden, farları yakmadan mesela bunu sadece değiştiriyorsunuz. Ufacık bir şey. Evet, bunları bir kenara ayırıyoruz. Şimdi gelelim kablo uçlarımıza.
2, 3, 4. Evet, bunlar da kablo uçlarımız. İzoleli bir şekilde bunlar. Erkek ve dişi olmak üzere iki çeşidi var. Bunlar da birbirine geçirmeli şekilde. Bunları da aldım. Bağlantı yerleri diye. Arkadaşlar bunlara da vantuz deniyor. Bu vantuzlar da biliyorsunuz ısıyla cama yapıştı mı bırakmıyor. Şu şekilde. Buralara genellikle arabalarda görürsünüz. Servis arabalarında şuralarda plakaları falan asıyorlar. İstediğiniz yöne çevirebilirsiniz burayı bu şekilde. Bu üç vantuzu da ayıralım. Evet. Şimdi bu su fıskiye Tsi 5 milim. Bundan 2 adet. Şu siyah ve mavileri de ayırayım şuraya. Bu da su fıskiye T'siydi. Evet. Diğerine bakalım. Şu da arkadaşlar bizim traktör için check valve. Bizim traktörün tekerine taş sıkıştığı için silecek suyunun olduğu yer kırılmıştı. Kablo kopmuştu ve kopan yer maalesef tam buraya denk geliyordu. Şimdi bu üç siyah ve bu mavi ne işe yarıyor? Nasıl çalışıyor? Biraz odaklayayım. Şurasında ok var. Ok işareti var. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Ok yönüne doğru. Depodan gelen suyun kablosunu bu tarafa, sileceğe giden tarafı da buraya bağlıyorsunuz. Bu şekilde check valve çalışıyor. İçinde ufak bir bilye ve yay var. Yay var. Bu taraftan suyu verince bilye geri gidiyor ve suyun akışına izin veriyor. Ama yukarıdan tekrar su geri gelmiyor arkadaşlar. Bu olmadığı için şu anda sileceğimize su gitmiyor. Suyun hepsi tekrar depoya boşalıyor. Bunun fiyatı da bayağı ucuz bir şeydi bu da. Bunu isterken 3 tane de yedek istedim. Ne olur ne olmaz diye ve değişik yerlerde de kullanabilirim diye. Bunları da sipariş etmiştim. Bunlar da yine kablo ucu açık çatal şeklinde. Çatal şeklinde. Evet. Ve bunlar da 12 volt 2 adet lamba. Şu şekilde. Bunlar da denk geldi. Araç için bunları istedim. Taksinin içi için bunları istedim. Evet, ürün tanıtımlarımız bu şekildeydi. N11'den rahatlıkla bu ürünleri temin edebilirsiniz. İhtiyacı olanlara duyurulur. Bizi izlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.